Herkese selam, ben Numa. Bugün Roblox'ta Roblox'un en garip oyunlarını bulan oyunu oynayacağız. Evet, çok garip bir cümle biliyorum. <laughs> Ama gerçekten bu oyunun amacı garip oyun bulmak. Nasıl olduğunu göstermemi istiyorsanız hemen başlayalım. Başlamadan önce de ufak bir hatırlatma yapmıştım. Eğer bu tarz ürün devam istiyorsanız beğenmeyi lütfen unutmayın. Oyuna girdikten sonra bir ev var gördüğünüz gibi ve burada bir ekran var. Bu ekran özelliği ise şu. Bu ekran Roblox'taki milyonlarca oyun arasından random bazılarını seçiyor. Mesela şu an dört oynanan bir oyun seçti gördüğünüz gibi. dört kişi oynamış sadece bu oyunu ve burada insanlar oylama yapıp bu oyuna gidip gitmeyeceğimizi seçiyor. Ve şu an gitmeyi tercih ettikleri için direkt oyuna geldik. Oyun her şeyle alakalı olabilir. Saçma sapan dediğim gibi hiçbir mantık yok. Sadece Roblox'un garip gruba oyunlarına gireceğiz. Bugün baya eğlenceli. Birkaç kez ben denedim. Ve gerçekten baya güzel şeyler çıkabiliyor. Hemen şu başlama. Mesela bu neymiş? Burada bir tane böyle şey var abi. Ee, otobüs falan var. <laughs> Büyük bir ev var abi burada. Bu ne be böyle? Abi çok garip bir oyunmuş. Ben bundan çıkacağım. Birazcık ürperdim abi. Yeni bir oyuna geçelim. Mantığı anladığınızı düşünüyorum. Bugün Roblox'un derinliklerine ineceğiz ama böyle bir derinlik yok abi <laughs> gerçekten. O zaman hızlıca yeni oyunumuza gidelim bakalım. Bu sefer abi otuz kişinin oyunda bir oyun var. Oynamak istemiyorsanız buraya geçiyorsunuz bu arada. Eğer buraya geçerseniz oylamış oluyorsunuz. Altta da en çok kim oylarsa onlar kazanıyor ve sanırsam gitmek isteyenler kazandı abi. Bakalım. Ve şimdi gördüğünüz gibi direkt abi oyuna bizi ışınladı. Bakın nasıl bir oyunmuş abi. Bu ne abi şimdi? Nereye geldik abi? Burada bir para var. Ee? Ne? Aa! Resmen şey oyununu attı bize abi. Bize resmen dolandırıcı bir oyun attı abi şu an. Burada şey yazıyor. İşte Roblox'un yine bir teknolojisi gelişti ve insanlara ödül verebiliyorsunuz diyor. Bana şifreni ver diyor. Benim ödülüm bin yüz elli Robux'muş abi. Sakın bunlara inanmayın. Burada sakın gidip de buralara şifrenizi yazmayın. Bir de şey yazmış altına ya. Datalarınız güvende falan filan yazmış. He öyle mi olup? He. <laughs> Şey confirmliyorum abi. Ver bana Robux'umu bakayım. <laughs> Abi gerçekten nasıl bir oyuna geldik ya. Claim your Robux. <laughs> He, öyle miymiş? Bu arada sakın inanmayın bunlara. Gerçekten aranızda belki bazılarınız vardır. Belki inanacaktır ama eğer buraya gidip de şifrenizi yazarsanız birkaç gün sonra hesabınız maalesef olmayacak büyük ihtimalle. Hayır, şifremi bile kabul etmiyor ki arkadaş. Al şifrem bu olsun. Your power incorrect. Abi şifrem nasıl yanlış olabilir? Doğruyu nereden biliyorsun da sen yar- yanlış diyorsun bana? <laughs> Of bu neymiş abi, ne garip buymuş. Bu sefer farklı bir şekilde yapacağız. Galiba burada farklı farklı oyunlar var. Mesela diyor ki abi burada, burada sadece meme oyunları varmış. Bakalım direkt girelim abi, nasıl bir oyun atacak bizi be. He tamam, artık buradan seçeceğiz, okey. Bu ne abi böyle? Yok bu oyun çok garip duruyor. Ben bu oyunu istemiyorum, hayır. Heh tamam, bunu bu sefer gördüğünüz gibi eledik abi. Ne diyor? Stadyum koru e, iki bin dört yüz kişinin oynadığı bir oyun var. Yani kapak fotoğrafı olmadığı için seçmeyeceğim ben yine bunu. Güzel bir kapak fotoğrafı bekliyorum abi, hadi bakayım. Veya az oynanan bir oyun, bilmiyorum. Bu ne bir orada her yerden noob dağıyor. Aa Sünger Bob <laughs> roleplay dünyası. O yüz elli altı bin kişi oynamış bu oyunu, niye? Neyse biz de oynayacağız abi, bakalım nasıl bir oyunmuş. Ve evet abi oyuna girdik. Sünger Bob roleplay oyunu. Bu ne abi? Sandy var, Sünger Bob var, Squidward var, mister Krabs var. Sizin en sevdiğiniz karakter neydi bu arada? Ben Patrick'i seviyorum ama Patrick yok ki arkadaş. Neyse hadi bu olalım. <laughs> Bu ne abi şimdi, buraya ışınlanıyoruz mu? <laughs> Abi, <laughs> Abi çok iyi. Dur ben şeyin evine girmek istiyorum abi. Bakalım. Sünger Bob'un evinde neler varmış? Geri nerede abi? Geri bu mu? Geri sana ne olmuş? <laughs> Abi bu ne biçim bir oyun? Tiplere bak. <laughs> Abi. <laughs> Burada şaka maka bayağı benzetmişler ha. Ana dur bakayım, belki buna binebiliyoruzdur abi. Yok, binilmiyormuş. <laughs> O Plankton'un evi nerede abi? Şu muydu Plankton'un evi? Burası galiba şey değil mi? Hamburgerci mi burası artık? Neyse tamam ee Plankton nerede? Ha, Plankton şuradaymış. Neyse çok uzakta orada. <laughs> Abi ne garip bir oyun, gerçekten tiplere bakar mısın ya? <laughs> Güzelmiş, sevdim. Farklı bir oyun. Dedim ki bu oyunda amacımız zaten bu abi. Böyle garip gruba oyunlara gideceğiz. O zaman hızlıca yeni bir oyuna geçelim. Bu arada burada gördüğünüz gibi bir liderlik tablosu var ve bir adam abi iki bin dokuz yüz farklı oyuna girmiş yani. Vallahi helal olsun, ne diyeyim ki? Ben iki bin dokuz yüz kez bir oyuna girip çıkmaktan yorulurum be. Bu sefer burada farklı bir kategori varmış abi. Sanırsam burada biraz daha ee, korkunçumsu oyunlar ama abi bir milyon oynanan bir oyun var be. Bu ne abi? <laughs> Yok ben bunu oynamak istemiyorum. Biraz daha az kişilik oyunlar lazım abi bize. Bu ne mesela? Cart Ride into Hugo Week. Yok abi yok. Cart Ride'lar sanırım zaten sekiz yüz bin kişi oynanmış. Bakalım, güzel bir oyun bekliyorum abi. Hadi bakayım. Böyle az oynanan ama tatlı bir şeyler. Bu ne bir yüz Jeff Wayne War of the World Survivor. Bu ne abi, ne garip bir şey. yüz bin kişi oynamış. Bakalım, büyük ihtimalle bu videoyu izleyen hiçbir kimse bu oyunu daha görmedi hayatı boyunca. Bakalım nasıl bir oyun abi. Ve aha da girdik. Allah ne oluyor? Oh he, tamam, bilgisayarım kastı birazcık. Ne oluyor şimdi? Abi ne oluyor? Oo hocam ne oluyor? Aa, bu ne abi? Uzun bacaklı yaratıklar bize saldırıyor. Aa, oh! Ne yapıyorsun? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ateş et, ateş et. Çabuk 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 çabuk. Ateş edin. Aa, ne oluyor? Abi bu ne? Ne kadar sakin bir anda ya. <laughs> Bir anda ne kadar sakinleşti abi. Ne oluyor? Bu ne? <laughs> Bu ne biçim oyun abi? <laughs> Dur ata bineceğim abi. Dık dık dık. Dık dık. Dık dık gitsene dık dık. Heh, tamam gidiyor. <laughs> Nerede abi az önce bana saldıran şeyler? Uzun bacaklı garip varlıklar. Ne garip bir şeymiş abi bu oyun. Çok merak ediyorum. Aranızda bu oyun hiç daha önceden oynayan var mı ya? yüz bin kişi oynamış abi bu oyun önceden. Neredeler abi? Ben bayağı uzakta doğdum galiba. Dur biraz daha yakınlaşmak istiyorum abi. Aha yakınlaştım. Selamünaleyküm. Merhabalar. <laughs> Dur abi. Topla onları kırmaya çalışacağım. Aa, bana geliyor. Bana geliyor. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Vurma vurma, ne olur vurma. Bana gelmiyor değil mi? Yok bana geliyor. Vallahi bana geliyor. Vallahi bana geliyor. Vallahi bana. Aa! Yapma. Yapma yapma yapma. Tamam şaka yaptım. Şaka yaptım. Vallahi bak ayaklarına tırmanırım ha. Abi bu ne garip bir şey. Aa! <laughs> Abi bu ne? Şehri yok ediyorlar. Saçma. <laughs> Yine abi bir anda sessizlik oluştu, şuna bak. Abi çok garip oyunmuş be. Vallahi bu ne abi? Hadi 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 hadi. hadi. İnsan patlatacağız abi bunu. Çabuk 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 çabuk. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Ateş ediyorum. Ateş. Patladı mı? Aa vallahi bacağından vurduk. Vallahi bacağından vurduk abi. Bir daha ateş et, bir daha ateş et. Ne oldu? Bir daha bacağından vurduk. Biraz daha yükselt abi. Vur abi, vur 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 vur. Acıma acıma, gel buraya. Oo! Aa kaçın kaçın. Arkadaşı geldi. <laughs> Oh, Faruk ne yapıyor Faruk? Faruk yok Allah. Abi çok iyi oyunmuş bu arada, şaka maka.
Sardı yani, fena değilmiş abi, bilmiyorum, bir güzel geldi bana. O zaman hadi yine oyuna geçelim. Bu sefer tekrardan meme oyunlarına gireceğim. Sürekli böyle farklı farklı şeylere girdim ve abi <laughs> o neydi az önce? Çok garip bir oyun vardı ilk girdiğimde, neyse. Raise the Flop var. kırk bir kişi oynamış. Bence sarmaz abi. Başka bir oyun gelebilir, daha güzel olacak da. Abi burası ne garip bir lobi ya. Bu ne abi? Retro'ya gidelim. Retro mu? Tamam, bir sonraki de retro olsun. Ayıpsın. Seni mi kıracağım? <laughs> Eski prototip abi. Abi. <laughs> Bilmiyorum, gitsek mi, ne diyorsunuz? Gidelim mi? Abi bence hayır. Obi, obi istemiyorum. Şu an gerçekten hiç obi oynayasım yok. <laughs> Ben giderim aga. <laughs> Skip'i var tuvalet abi. Oo gir. Abi bir milyon kişi oynamış. Nasıl? Nasıl? <laughs> Bakalım nasıl bir şeymiş. İsme baksana, o kadar uzun ki gözükmüyor bile abi. Ve evet, girdiğimiz gibi bizden Robux'lu bir şeyler istiyor abi. Bu ne abi? Abi bu ne? Bu ne? Bu ne şimdi abi? Ne yapıyoruz? Obi mi oyunuymuş? Harbiden Obi oyunu muymuş ya bu? Abi peki sormak istiyorum ya, ayıp olmazsa. Yani tuvalet kafalı adamlarla buranın tam olarak alakası nedir acaba abi? Abi bir ooo baksana bir de. Resmen beni dolandırmaya çalışıyor. Sürekli ekranıma şey geliyor abi. Robux'lu bir şeyler geliyor. Evet abi, <laughs> oyunun troll lobilerle alakasını arıyorum. bir milyon iz- oynanan bir oyun yani. Neyse abi. Yeni oyuna geçelim. Bu oyun sarmadı beni. Bu sefer burada retro diye bir şey varmış. Bakın eski oyunlar var anladığım kadarıyla burada abi. Hemen hızlıca burada da deneyelim. Burada seksen oynanmış bir oyun var ama pek bir şey anlaşılmadığı için seçmeyeceğiz bunu. Bakalım daha güzel bir şeyler gelir abi. Yok bu da bu ne abi? Hiçbir şey yok ki bunda. <laughs> Ne Allah bilir nasıl bir oyun. Ya da hadi gel ya seçelim. Allah bilir nasıl oyun işte bak. Merak ettim şimdi. Oyunun başlığı vesaire olmasa da abi güzel şeyler çıkabiliyor çünkü merak ettim. Belki de çıkmayabilir tabii de ama bu ne şimdi? <laughs> Harun. Harun gel bakayım. Bu ne abi? Bu gerçekten bu V S oyunu mu? Gel bakayım paşa gel. Hayırdır? Köpecik gel buraya gel. Hop. Hop. Hop hadi bakayım gel gel. Gel ikinci tur ikinci tur gel bakayım. <laughs> Neredesin? Aa, öldükten sonra bir daha doğamıyor musun abi, ne oluyor? Yer mi? Yer mi Anadolu çocuğu gel. O aldım bu sefer dur. bir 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 bir. üç yapan bitirir abi. üç yapan kazanır. Aha Faruk da geldi. <laughs> Toplam üç puan olan kazanır abi. Hop Faruk. O Faruk geldi gibi iki puan oldu. Abi nasıl? Faruk'a bak sen. Abi birbirlerini öldürdüler. Faruk üç puan mı oldu abi? Yok, Faruk'un hala iki puanı var galiba. Aynen. Gel bakayım gel. Hop. Birini aldım. Hop. Ah! Aa! Harun'un üç kilo oldu. Harun kazandı. Helal olsun. O zaman şimdi yeni oyun. <laughs> Bu sefer biraz daha farklı bir şey yapacağım. Ben kendi bulduğum bir oyunu göstereceğim size. İlla ki duyanlarınız vardır. Son haftada sanırsam bir tane denizaltı Titan'a giderken kaybolmuştu. Onun hakkında oyun yapmışlar abi. Gidip bakalım nasıl bir oyunmuş, ben de merak ediyorum gerçekten. Daha olay yeni yaşandı. Nasıl hemen oyunu yaptılar bilmiyorum ama Titanic denizaltısı diye bir oyun var. Hızlıca girip bakalım abi nasıl bir şeymiş. Ve aha girdik abi, ne oluyor? Aha <laughs> yeterli oksijen için iki saat süre kalmış sadece abi. Millet burada dans falan ediyor abi. E bu ne? Burada oturgaçlar var abi. <laughs> Böyle oturup bekleyebiliyorsunuz. Ve evet o ikonik şey var abi. Bilmeyenler için hemen anlatayım. Bu denizaltı abi bildiğin bir oyun konsoluyla yönetiliyordu. Onun böyle şeyini koymuşlar abi. Buraya bir oyun konsolu koymuşlar. Bak burada Titanic'in şeyi var abi. Enkaz var. Enkazda sıkışmışsınız abi. Oo oyuna bak abi, bu ne ya? Benim kontrolcüm diğer odada falan diyor. Oo <laughs> ayıp ama ya. Millet dalga geçiyor abi. Ay, aa, ayıp ayıp yapmayın böyle şey. <laughs> iki yüz elli bin dolar abi, böyle bir seyahat yapabiliyorsunuz siz de. Yani anladığım kadarıyla abi herkes buraya dalga geçmeye geliyor. <laughs> En iyisi biz bu oyundan çıkalım. Yani Neyse ne diyeyim ki abi, şu an çok garip oldum. Şaka bir yana ee, Allah rahmet eylesin. Ne diyeyim bilmem valla. Neyse hadi yeni oyuna geçelim abi artık ya. <laughs> Stres oldum burada. Son olarak tekrardan korkunçlu bir oyuna gireceğim. Maalesef Roblox'ta bir sürü sorun olduğu için abi çık gir yapmak çok uzun sürüyor. O yüzden maalesef oyunlardan çıkmamız ve girmemiz çok uzun sürdüğü için de videoyu çekemiyorum. Arkadaşlar şu an bayağı bir zorlanıyoruz ama sağlık olsun, zaten dediğim gibi eğer devamını isterseniz bu oyunu bir seri haline getirmeyi planlıyorum. Hızlıca güzel bir oyun bulalım abi o zaman abi buradan. Bakalım neler çıkacak. Ve oha, mükemmel bir oyun bulduk abi. <laughs> Bu ne abi? Arabalı yatak var ya ki vallahi benim var ya en büyük hayallerimden birisi de arabalı yatak. Sizde var mıydı abi? Sizin böyle bir hayaliniz var mıydı? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Bakın nasıl bir oyunmuş. Yıllar sonra e, galiba hayalimi gerçekleştireceğim. Bu ne abi şimdi? Bu ne? <laughs> Bu ne? <laughs> Burada ne şimşek günler var. Hadi bakayım. Oo, ne oluyor? O hadi gidiyor muyuz? Abi ne oluyor şu an? Aha vallahi gidiyorum. Hadi bakayım. Yarışacağız mı abi? Bu ne biçim bu oyun <laughs> abi? Gel abi yarışacağız, gel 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 gel. Şu, e, şuraya dizilin abi, bak şurada bir yarış çizgisi var. <laughs> Gel gel gel. <laughs> Bu ne biçim bir oyun abi? Hop şöyle bir çekelim abi şöyle arabaları. Herkes gelsin abi, yarışacağız, gelin bakalım. Bak bak Formula bir almış ya. Formula neydi bunun adı ya? Francesco. <laughs> Öyle ne? Bunun bir repliği vardı. Anneciğim de yanımda ama öyle bir şeyler diyordu. Neyse abi gel bakayım gel. Kim kimi yeniyormuş görelim abi, hadi bakalım. Hazır mısınız? bir, iki, bas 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 bas. üç, üç, üç. <laughs> Abi bu çok hızlı. Harun niye geri geri gidiyor abi? Harun niye geri geri gidiyor abi? <laughs> Bu ne? Aha kaza yaptı, kaza yaptı. Vallahi geçebilirim. Dur dur dur. Harbiden geçebilirim galiba. Hayır. <laughs> Önüme kırdı, önüme kırdı. Ya önüme kırdı. Aha dur dur dur. Hala geçebilirim. Hala. Aha spin attı abi, spin attı. Vallahi geçebilirim galiba. Abi Harun hala geri geri gidiyor. Niye? Ne oluyor abi? Aa. <laughs> Ve kazandım abi. <laughs> O zaman bu video bu garip oyunu bitirelim. Ben gerçekten bu muhabbeti çok sevdim. Eğer siz de bu tarz bir oyun istiyorsanız beğenmeyi ve lütfen abone olmayı unutmayın. Başka yorumlar anında abone olmak istiyorsanız da bildirimleri açabilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.